Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Kemal Bülbül. Buyurun.
<clears throat> Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Öncelikle Antalya'da müzmin bir tarım sorunu, giderek ekonomik sorun ve giderek toplumun çok büyük bir kesiminin geçim sorunu haline gelen ve her mevsimde aşağı yukarı seraları, üretim alanlarını su basması ve bunun yarattığı tahribatla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Kadiriye ve Sarıabalı'da yaklaşık 250 üreticinin serasını sel basmış durumda şu anda ve üzerinden 3 gün geçmesine rağmen su kendiliğinden çekiliyor. Tıpkı orman yangınında yangının kendiliğinden sönmesi, selin kendiliğinden son bulması gibi burada da kendiliğinden son bulan bir durum söz konusu. Ama şu ana kadar 3000 dönüm alanda meydana gelen arıza, meydana gelen yıkım ve meydana gelen seraların zarar görmesi durumuna dair hiçbir tespit yapılmış değil. Önergeye gelince tabii ki önergenin desteklenmesi gerektiği kanaatindeyiz. Zira evet, sosyal devlet olmanın bir gereği olarak yurttaşlara bir hak verilmiş ve bu hak gereği yurttaşlar ücretsiz olarak toplu taşıma araçlarından, halk otobüslerinden yararlanabiliyorlar. Fakat bu yararlanma denetlenemediği, yararlanmaya dair somut, resmi bir tanım var ama bu tanımı ifade eden, bu tanımı belgeleyen bir belge, bir bilgi, bir kimlikten çok sadece <clears throat> bazı resim olmayan beyanlar, kimlikler var. Bunun yeterli olmadığı kanısındayız. Burada esnafa yapılan desteği biraz önce vekil arkadaşlarımız ifade ettiler. Burada büyük şehir ayrımı, küçük şehir ayrımı söz konusu. Ve 2018 yılında belirlenen bu destek artık işlevsiz kalmış durumda. Esnaf ekonomik olarak oldukça zor durumda. Burada öneri olarak KDV oranının düşürülmesi, plaka tahdidi getirilmesi, tüm ülkede uygulanacak toplu taşıma kanununun yapılması, abonman kart uygulamasının sadece bir ile özgü değil tüm illere özgü ve denetlenebilir olması, taşıdığı yolcu ücretini alamama konusundaki şikayetlerin ciddi anlamda değerlendirilmesi ve bu mağduriyetin toptan giderilebilmesi için tabii önergede sözü edilen ve kastedilen araştırma Talebinin bir bütün olarak ele alınması gibi bir durum söz konusu. Zira pandemi sürecinde tüm esnafın bu pandemi sürecinden ve
Tamamlayın sözlerinizi.
pandemi sürecinin yaratmış olduğu kamusal alandaki durgunluktan ve bunun ekonomiye, bunun esnafa, bunun döngüye yansımasından kaynaklı olarak etkilenen esnaflardan bir tanesi de taşımacılar, toplu taşımacılar ve toplu taşımacıların sorunlarını dikkate alarak bu önergenin desteklenmesi ve gerekli araştırmanın yapılması gerektiği kanısındayız. Teşekkür ediyorum.